Artvinli TV ekranlardan herkese merhaba. Sokağın Nabzı programıyla bugün de karşınızdayız. Bugün Artvin halkına yaptıkları kış hazırlıklarını sorduk. Biraz iç mahallelerin içine girdik. Buralarda bir işte odun işleri vesaire var. Bunları gördük. Onlarla röportaj yaptık. Bakalım neler demişler. Herkese iyi seyirler dileriz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Kemal Yılmaz. Perte Ortaköy'de oturuyorum.
Kemal Bey, bugün Dere Mahallesi'ndeyiz. Burada odun yardımınızı gördük biz sizin. Kış hazırlıkları başlamış galiba.
Evet, kış hazırlıklar başladı çünkü kömür alamıyoruz. Kömür fiyatları 2 ton kömür 6 milyar falan küsür. Buna gücümüz yetmediği için mecburen odun yakmak zorunda kalıyoruz.
Köyden odun getiriyorsunuz.
Köyden odun getiriyoruz. Buradan nakliyat parasını veriyoruz. İnsanlara rica ediyoruz, işte getiriyorlar. Öyle ihtiyacımızı gidermeye çalışıyoruz.
Nedir bu kömürdeki fiyat artışının sebebi sizce?
Vallahi kömürdeki artış fiyatını biz bile çözemiyoruz. Sanki altın döviz gibi bir şey. Bir gün bakıyoruz örneğin 60 lira, bir gün bakıyoruz 80 lira, bir gün bakıyoruz 100 lira. Yani şeyde durmuyor. Dolarla gidiyor yani. Yani aynen dolarla sanki yani altında geçti kömür. Ya birçok insan da alamıyor. Bizler zaten alamayız, alamıyoruz da. Hani doğalgaz gelecekti güya sanki doğalgaz da işte bir yerlere kadar geliyor, bir yerlere kadar gelmedi. Bu yıl gene böyle kendi gücümüzle, kendi emeğimizle, kendi paramızla yakacağız yani.
Evet. Kalorifer mi yakıyorsunuz yoksa?
Kaloriferimiz yakmaya gücümüz yok. Kaloriferimiz var ama ona kömür alacak paramız yok daha doğrusu. Alamıyoruz yani. En az 2 ton idare etse 2 ton kömür. O da yetmiyor yani. Yetmez yani, yetmiyor. O yüzden de bari dedik yine odunla idare edelim.
Peki ne olması gerekiyor ki sizce bu durum düzelsin? Siz de kömür alabilirsiniz, insanlar rahatça geçinebilsin.
Ya insanlar, yetkili insanlarımız mesela bu kara borsa gibi bir şey. Yani yetkili insanlarımız gidip gezip sormaları lazım. Yani biz ne desek boş mesela ama yetkili insanlar gidip kömürcüleri, işte satıcıları, alıcıları, aradaki konfeksiyoncuları gezip öğrenmesi lazım. Yani insanlar gerçekten mağduruz yani bu yakıt konusunda ki gerçekten altından gerçekten kalkılmıyor yani.
Şu an evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Şu anda evde 6-7 kişi yaşıyoruz. Soba yakıp bir odada oturacağız. Yani mecbur her odaya bir soba şeyi koyamıyoruz. O yüzden de işte.
Kaç kişi çalışıyor peki?
Ben çalışıyorum. Bir de eşim işte şeyden çalışıyor. İşte asker şeyden.
İki maaşla evi geçindirmeye çalışıyorsunuz.
İki maaşla evi geçiniyoruz. Malum ev kira. Kirada oturuyoruz zaten. Artık kendim 6-7 yıldır zaten Tedavi görüyorum, görmekteyim. Pandemir işte ayakta durmaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Artvin'de kiralarda da bir artış oldu.
Artvin'de zaten kiralar uçuş. Yani gerçekten hani insanlar artık kira artarsa o önceki duran kiracıyı çıkarmaya çalışıyor ki bir öncekine verelim. Yani şey yükseltelim de böyle bir şey de var. Ama sağ olsun bizim Serdar Bey de öyle bir sıkıntımız yok. Duruyoruz. Allah razı olsun adamdan. Bana hiçbir kirada sıkıntı da yapmıyor. Ona da ayrıyeten bu aracılıkla da teşekkür ediyorum ev sahibime.
Evet, odunları yarıyorsunuz. Şimdi izleyeceğiz. Neden yarıyorsunuz?
Odunlarımızı da biraz daha ince yarmamız için, çünkü odunumuz biraz da yaş olduğu için yağmur yaşı kolay yağması için de biraz daha incelemek gerekiyor.
Kolay yanmaz.
O yüzden işte mücadelemiz devam ediyor odunlarla. Evet.
Umuyoruz ki bir gün kömür fiyatları düşer.
İnşallah onu umuyoruz ki kömür fiyatları gerçekten düşer, çünkü düşmesi lazım. Bu şeyde de böyle giderse daha da yukarı gider yani. Bari hiç olmazsa buradan yukarı gitmemesi, insanlar mağdur olmaması gerekir yani. Sonuçta para verip parayı ateşe atıp yakıyoruz yani.
Kışlık hazırlıklar başladı. Mahalleden başka yerden motor sesi de geliyor.
Başka yerlerden de var. Çünkü havalarda yağış bekleniyor haftaya. O yüzden de bir an evvel bir şeyler yapıp talda altına almamız lazım.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Orhan Usanmaz, Artvin Belediyesi'nde çalışıyorum.
Evet, Orhan Bey, kışlık hazırlık yaptığınızı gördük. Odun kesiyordunuz. Biz de gelelim mi konuşalım dedik. Neler yapıyorsunuz?
Kışlık teminat. Burada boy var idi. Aşağı düştü. Boylesine yatıracaktık. Öyle gitti. Oradakilerini götürdüm el arabasıyla. İşte şimdi de bunları kestim.
Kış yaklaşıyor.
Durum öyle.
Yakacak odun.
Aynen öyle.
Kömür yakmıyor musunuz?
Kömür yok. Sade odun.
Neden?
Kömürü annemi babamı kaybettim. O açıdan kömür yakmıyorum.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet, hangi odunu peki?
Ceviz ağacı.
Ceviz ağacı.
Evet.
Peki. Neler söyleyeceksiniz? Ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz başka?
Kışlık teminat aynen öyle.
Kış bu sene erken geldi bir de.
10. ayda mesela da yaylalara, dağlara kar yani erkenden yağdı. Efendim yani köyümüz var yukarıda Kafkasör'ün orada. Cevizlerimizi topluyoruz. Ne bileyim işte yani kışlık elması şeyi falan.
Evet, motorla kesiyordunuz ağacı. Nasıl motorla kesmenin o şeyini anlatır mısınız? Usulünü anlatır mısınız?
Usulü tabii biraz <laughs> kolay değil. Yani burada ayna açıyorsun ağaca. Dikteyken aynayı kestikten, açtıktan sonra ağacı yatacak telefona şey yaparsın. Ha, boyla düşmez de eskaza düşer aşağı. Artık ise şansı. Yani.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben emekli memurum. Mustafa Naci Durmuş ismim. Kış geliyor malum. İşte bizde bahçe temizliği. Ot çok ot sarmış. Otları temizliyorum. Yukarıki bahçemde domatesler vardı. Domatesleri temizledim. Kazıklarını tekrar koydum. Gelecek yıl kullanmak için.
Ürünler hasat edildi. Artık bahçe temizlenmeye başlandı.
Tabii, tabii. Tabii bahçeleri temizliyoruz. Önümüzdeki yıla hazırlık. Hurma ağacımı evvelki gün topladım. Üzerinde güzel hurma vardı.
Yapıyor musunuz? Hurmayı kurutuyor musunuz? Domatesten acılılar falan.
Yok, domatesten yapmıyoruz da normal yani zaten az ekiyorum. Bize yetecek kadar ürünü ekiyoruz. Böyle işte aşağıda da ekmiştik. Oraları da temizledim. Genelde önümüzdeki yıla hazırlık.
Aslında Artvin'in içindesiniz, yani tam merkezinde bulunuyorsunuz.
Herkes evet, evet.
Ama böyle hem bağ bahçeniz de var, ekip biçebiliyorsunuz da böyle hem köy hayatı hem şehir hayatı bir arada yaşıyorsunuz.
Aynen, aynen. Bizim için bu bulunmaz bir nimet bu. Ben 17 sene Ankara'da kaldım. Ankara'dan sonra geldim. 2010 yılında geldim. Buralar benim için daha güzel yani büyük şehirdense kendi memleketimde olmak, işte bahçemizi ekip biçmek daha bir mantıklı geldi. Yaşayıp gidiyoruz yaşantımız.
Neler var peki bahçenizde? Hangi ürünleri ekiyorsunuz? Ekerken hangi tohumlar kullanıyorsunuz?
Vallahi genelde yerel tohumlara önem veriyorum. Fide alıyoruz işte tanıdıklarımızdan filan fide alıyoruz. Domates, biber, patlıcan. Bu sene fasulye de ektim biraz. Ondan da bir şey alabildim, ürün alabildim. Zevkli oluyor. Çok güzel. Yani uğraşanlar için, sevenler için çok güzel bir olay.
Tek başınıza mı yapıyorsunuz?
Öyle sayılır.
Peki şimdi kış geldi, kömür fiyatları arttı.
Kömürler çok artmış, evet.
Siz soba mı kullanıyorsunuz?
Soba, şu an soba kullanıyorum. Geçen sene 38'de mi ne almıştım torbasını? Şimdi 80 lira falan deniyor.
Odun, kömürü, evet.
Kömürün torbası bayağı bir artış var. İşte emekli insanlar düşünüp duruyor ne yaparız ne ederiz diye.
Nedir bunun sebebi peki?
Herhalde döviz, ne bileyim, <laughs> dövize bağlı olduğu için fırsatçılar da bunu fırsat bilip yine işte kendilerinin bildiklerini okuyorlar.
Peki odun ihtiyacınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Bunun ihtiyacımı eşten dosttan, işte yapanlardan, odun istihsali yapanlardan karşılıyoruz. O da işte bir ay içerisinde herhalde getiririm bir kamyon. Odun getirmem gerekiyor.
Peki odun fiyatları nedir?
Odun fiyatları şu an bir bilgim yok. Ama nedir? Gene bir 2000 lira, 3000 lira veriyoruz yıl boyunca.
Yine kömüre göre çok avantajlı.
Yani şimdi odunu tutuşturucu olarak kullanıyoruz. Malum odun israfı olmasın diye. Tutuşturduktan sonra kömür yakmaya devam.
Evet, ama kalorifer sistemi olmadığı için daha uygun oluyor.
Olmadığı için bizim buralar zaten yolumuz filan da yok. Haliyle buraya da kalorifer doğalgaz ne zaman gelir o da meçhul. İşte böyle yaşayıp gideceğiz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler. Şurada bir incir ağacı ekmiştim. Onu kurtarmaya çalışıyorum. Seneye inşallah verecek bakalım.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Bilal Gül.
Bilal Bey, kış yaklaşıyor. Kömür fiyatlarında da bir artış mevcut. Neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim? Kömür yakmazsan olmaz, yaksan olmaz. Hem zehirleyici hem de faydalı. Çünkü
Kolaylaştırıcı değil mi? Hayatı kolaylaştırıcı.
bir bakıma kolaylaştırır, bir bakıma da zehirleyici. Onun dumanı hayatımızı etkiliyor.
Evet ama şimdi kışa işte giriyoruz. Bu sene de kış erken geldi. Kömür fiyatları da arttı. Siz neyle ısınıyorsunuz kışın?
Yarı kömür, yarı odun. Dere mahallesinde oturduğum için yarı kömür, yarı odun.
Evet.
O kömür aşağı yukarı köylere dahi girdi. Onun için hayatımızı <coughs> çok etkiliyor. Çünkü bu hastalıkların bir nedenlerinden bir tanesi de kömürün dumanı. Hem insanların hem hayvanların sebzeyi her şeyi etkiliyor. Şimdi bir evi yapalım, çatıyı sac yapak. Birinde odun yakak, birinde kömür. Kömür yanan sac 3 seneye 5 seneye eriyor. Odun yanan sac da aşağı yukarı 15-20 sene belki 30 sene gidiyor.
Evet.
O sebzenin üzerine konarsa biz yersek koronavirüs de oluruk, verem de oluruk, her şey oluruk.
Dere Mahallesi'nde biraz hem şehirde yaşıyorsunuz hem de köy hayatı yaşıyorsunuz sanırım.
Evet.
Böyle bir şeyiniz var sizin, ayrıcalığınız var bu mahallede.
Var.
Var mı bahçeniz falan burada?
Var, var. Bahçede var. İneklerim de var.
Neler ekiyorsunuz?
Ne bileyim işte Artvin'de olan şeyleri maruldur, soğandır, patatestir, domatestir, fasulyedir, mısırdır.
Kendi üretiminizi kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Selvi Alkan.
Evet. Selvi Hanım, kış geldi. Bu sene erken geldi. Nasıl yaptınız kış hazırlıklarınızı?
İşte biraz havalar yağmurlu, iyi güzel de geçmedi. Bu seneki havalar biraz pandemiden dolayı da ortalıkta sıkıntılı. İşte öyle bir şeyler oldu yani. Şu anda da kışlık hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi odun arabayla taşıyoruz yani çünkü biraz maddiyat iyi olmadığından. Taksiyle getirip götürüyoruz. Ancak ona sebep ben de temizliğini yapıyorum ki her şeyimiz güzel olsun.
Kömür alıyor musunuz kışları?
Tabii ki nerede işte biraz karşılıklı odun, biraz kömür, ondan dolayı karşılıklı.
Kömür fiyatı arttığından dolayı mı bu?
Tabii çok, evet.
Neden arttı sizce?
Ne bileyim neden arttı işte arttı, ben ne bileyim neden arttıysa.
Peki bahçelerde falan hazırlık yani bahçelerden alınan ürünlerden hazırlık yaptınız mı kış için?
Tabii ki canım, onlar olmasa biz ne yiyeceğiz yani, biz öyle devletten gelen maaşla bir şey olmuyor ama.
Evet. Neler yaptınız?
Her şeyi yaptık kendimize ait.
Kendi köyünüzde mi ekiyorsunuz yoksa?
Kendi köyüm, ben kendi köyümde ekiyorum ben.
Hangi köy?
Yusufeli.
Yusufeli.
Çilçiyim.
Oradan yapıp getiriyorsunuz.
Tabii ki canım, her şeyimizi oradan temin ediyoruz biz.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Oldu, hadi kolay gelsin.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Vildan Kenar.
Evet, Vildan Hanım, böyle mahalle arasında çok güzel bir çiçekle karşımıza çıktınız bugün. Artvinli misiniz?
Artvinliyim.
Evet,
Borçkalıyım yani de. Esas kendim Artvinliyim, eşim Borçkalı.
Vildan Hanım, kış geldi. Bu sene erken gösterdi yüzünü. Döviz endeksli olan kömür fiyatı da kış gelmeden vatandaşı üşüttü. Neler söyleyeceksiniz?
Çok zor hayat. Gerçekten çok zor. Bir de çocuğun okursa daha da zor. Kömür alım, bir maaş yetmiyor. Allah kolaylık versin herkese. Herkesin yardımcısı olsun.
Nasıl ısınacaksınız bu sene?
İçinde bizim. Nasıl ısınacağımızı da bilemiyorum vallahi işte. Ya battaniyenin altında ya zaten eşim işe gidiyor. Çocuklar, gençler biliyorsun sabaha kadar internetin başında, akşama kadar yatağın içinde. Öyle geçireceğiz herhalde ki.
Neler yaptınız kışlık hazırlıklar peki?
Kışlı işte yiyecekler işte melamindir, ne bileyim kahvaltılıktır, öyle o tür şeyler.
Bahçe ekiyor musunuz?
Konserve ekiyorum ben. Azıcık bahçem var.
Hı?
Köye falan gidemediğimiz için kapıda onlarla meşgul oluyorum yani.
Dere Mahallesi'nde mi oturuyorsunuz?
Evet. Deremen.
Burası Artvin, yani burada oturanlar için bir ayrıcalık. Hem köy hayatı yaşanıyor burada hem de şehir hayatı birlikte.
Aynen. Benim orası dağda köy gibi yani.
Evet.
Hem çarşıya yakın Hem de öyle ne yapasın köye gidemeyince.
Hangi tohumları kullanıyorsunuz bahçenizde?
Vallahi doğal tohum yok.
Evet, hibrit.
Hep öteki. Ötekini bile maydanozu ektim. Onun tohumunu bile alamadım. Çünkü alıntı ya şey.
Evet.
Onun tohumu bile çıkmadı yani. Ne bileyim işte o tür şeyler.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim size.
Sağ olun.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Ucuzluk gelsin. İnsanlar herkes zenginler mesela güzel yaşıyorsa biz de öyle yaşasak. Hani biz belirli yaşa geldik de çocuklarımız güzel yaşasın.
Ya da zenginler sizin gibi yaşasa bir gün ne olur acaba?
Ha zenginlerin onlar da yaşamıştır aslında zamanında da. Şimdi zenginler zengin oldukları için daha eskisin geri bakmıyorlar. Geri baksalar kendilerine ki bizi o zaman anlarlar. Ama ne yazık ki kimse görmüyor. Ne yapacaksın? Bu da insanların kaderi. Böyle iyi bir şey seçmek lazım aslında. Artık bu düzen böyle gitmez.
Ne olacak bu düzen böyle gitmeyecek ama ne olması gerekiyor ki değişmesi için?
Yani iyi bir şey seçmek lazım. Yani bu düzen öyle gidecek.
Sandıkta mı?
Sandıkta yani.
Evet. Çözüm sandıkta diyorsunuz.
Çözüm sandıkta yani, başka türlü yok.
Erken seçim gelir mi peki?
Hani zengin zaten zengin.
Evet.
Fakir hepten de öldü. Fakir de değişmek istiyor. Zengin değiştirmek istemez.
Evet.
Ama fakirler değişmek istiyor.
Fakir fakirleştikçe zengin daha da çok zenginleşti bu dönemde.
Evet, aynen öyle.
Pandemide neler yaptınız peki?
Pandemide hiçbir şey, bir yere gittiğim yok. Çarşıya bile çıkamıyorum. Evde, bahçemde uğraşıp oturuyoruz. Yani ne yapalım? Sağlık olsun.
Pandemi doğal hayatı da biraz daha ön plana çıkarttı değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya insanlar da birbirini unuttular. Ki kimse kimseye gidemiyor, gelemiyor, korku var, hastalık var. Öyle işte.
Peki. Çok teşekkür ederiz Vildan Hanım.
Ben de teşekkür ederim sizlere.
Döviz endeksli kömür fiyatları kış gelmeden vatandaşları üşüttü. 1200 liradan 3000 liraya çıktı bu sene kömürler. Biz de bugün Artvin halkına sorduk. Kış geldi. Artvin'de uzun bir süredir aslında soğuk havalar kendini belli etti. Bakalım bu kış kömür mü kullanacaklar, odun mu kullanacaklar, kömür fiyatları ile ilgili neler söylemişler, kış için nasıl hazırlıklar yapıyorlar. Bunları gördük. Mahalle aralarında gezdik. Mahalle aralarında yapılan o çalışmaları izledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.